Müfide Hanım, öncelikle İdefix'e hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Dilerseniz müzikle birlikte sizin hayatınızda <clears throat> çok önemli bir yer tutan tiyatro ile başlayalım. Çünkü ikisi birbirini harmanlayan çalışma olarak hayatınızda büyük önem tutuyor. Tiyatroya ve müziğe başlangıç yıllarınız ya da dönemler hangi dönemler acaba?
İkisi de aslında birbirine çok yakın zamanlar. Müzik akademik olarak benim için hep oldu. Çünkü konservatuvarda okudum ben.
Hı hı.
11 yıl konservatuvar geçmişim var. Tiyatroda hep alaylı olarak bulundum. Yani o da babadan kalma meslek olduğu için. 5 yaşında yine belediye konservatuvarına giderken aynı zamanda Tevfik Gelenbey Çocuk Tiyatrosu'nda oynuyordum.
Evet.
Yıllar içinde de ucundan kıyısından hep bulaştım tiyatroya. Fakat babam tiyatrocu olmamı çok istemedi. Özellikle de çocuk yaşlarımda. O hep şey diye düşünürdü. Yani bir şey yapılacaksa eğer akademik eğitim alınmalı.
Hı hı. Eğitim alınmalı.
Ondan sonra ne yapılacaksa yapılmalı. Çünkü çocuk yıldızı olmak çok tehlikeli bir şey. Hakikaten de babam da öyle düşünüyordu ve ben de çok şimdi katılıyorum ona.
Evet. Hı hı.
O zaman çok özenirdim ama çok da doğru yapmış. Fakat babamı kaybettikten sonra biz annemle İnseler Tiyatrosu'nu kurduk. Bir 2 yıl kadar hem yerleşik hem de bolca turne yaparak çalıştık, yaşattık babamın adından. Ama yine çok zor günlerdi Türkiye için. Bu bahsettiğim yıllar 82, 80'li yıllar, 82-83.
Hı hı.
Tiyatro yapmak hala çok zor. Yani bugün de çok zor ama en azından dizilerle birazcık beslenebiliyor tiyatrocular artık.
Tabii.
Çarkı döndürebiliyorlar. O zaman böyle bir şans da yoktu.
Hı hı.
Daha fazla direnmedik. Ben de müziğe döndüm bildiğim işe.
Peki akademik eğitimden önce aslında yine müziğe başlangıcınız var herhalde. Gitarla hatta Sonay Müfide ikilisi olarak gazetede okuduğumuz kadarıyla biliyoruz.
Hı hı.
İşte güneyde, barlarda falan çok sahne almışlığınız var sanırım.
İşte 5 yaşında piyano bölümüyle başlayan bir süreç o. Müzik benim için.
Ha, eğitim üniversiteden önceki eğitim.
Evet. Daha sonra da yine İstanbul Devlet Konservatuvarı'na girdim.
Anladım.
Artık Mimar Sinan orası.
Hı hı.
Bir 11 yıl kadar işte biraz belediyede, biraz İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda piyano ve keman eğitimi aldım. Sonra okuldan atıldım devamsızlık yüzünden. Çünkü hep şey diyorum, kendi tercihim olmadığı için de herhalde ve çok ders geldi bana.
Evet. Hı hı.
Yani müzik zorundalık olunca benim dünyamda ters tepti.
Siz duygu kısmına herhalde daha çok ilgi gösterdiniz.
Ama galiba öyleyim. Daha sözelim, hep öyle diyorum.
Formal kısımlarındansa.
Sayısalcı biri değilim. Ama müzikten hiç vazgeçmedim tabii. Ondan sonra gitarı elime aldım.
Ve ilk profesyonel çalışmam da Bodrum'da yine 84'tü sanıyorum. İpanema Bar'da. Öyle keyfe keder şarkı söylerken kendimi çalışır buldum orada.
Hı hı.
Çünkü bir müşteri potansiyeli oluşturmuştum artık.
Evet.
Ondan sonra da hiç bırakmadım. Sonra Ali Poyrazoğlu'nun kurduğu Yeşil Kabare'de çalışmaya başlayınca Sonay'la tanıştık orada.
Hı hı.
Birlikte şarkı söylemeye başladık. Ve albüm olana kadar da hep sahne çalışması yaptık birlikte. Yani hem işte özel geceler, lansmanlar, tanıtımlar, bayi toplantıları, dönem dönem bar çalışmaları yine.
Hı hı.
Şimdi albüm çıktı. Yollarımız ayrı gibi görünse de aslında değil. Yine birbirimize destek oluyoruz.
Hı hı.
Böyle devam ediyor.
Evet. Peki şarkı sözleriniz de gerçekten çok ilgiyle karşılanıyor. En azından yani birçok tanımlama yapılabilir ama en azından naif, hoş ve hatta hayatla dalga geçen, ironi barındıran sözler veya çok neşeli sözler olarak nitelendiriliyor. İlk şarkı sözünüz hatırlıyor musunuz hangisiydi veya başka sanatçılara verdiğiniz şarkılardan hit olan ilk şarkı hangisiydi?
Hatırlıyorum. İlk şarkımı Bodrum'da yapmıştım. Bir Yıldız Kaysa diye bir şarkıydı. Sonra insan üretince paylaşmak istiyor. Belki de paylaşmak için üretiyor, bilmiyorum.
Hı.
Ama yumurta tavuk hikayesi gibi bir şey bu.
Evet.
Dolayısıyla benim de ilk yaptığım şey şarkı yapınca dostlarıma dinletmek, telefonu saldırıp işte arkadaşlarıma çalıp söylemek. Birazcık da beğeni ve takdir görünce insan şımarıp gaza gelip daha çok yapıyor.
Hı hı.
İlk şarkımı Emel seslendirdi. Yani profesyonel anlamda. Emel Müftüoğlu.
Bir Yıldız Kaysa'yı dinlemedik ama kimseden.
Dinlemediniz.
Evet. Emel'den hangi şarkıydı?
Emel'in bundan bir önceki albümünde Düşler diye bir şarkıydı.
Hı hı.
Emel o albümle çok ilgilenmedi. Şarkı da birazcık kayboldu gitti ama benim çok sevdiğim şarkılardan biri. Hatta söylemeyi düşünüyorum yine onu.
Evet.
Daha sonra işte Demet Sağıroğlu Emel'in arkadaşıydı. Yani bu bir zincir aslında.
Hı hı.
Demet'ten sonra Aşkın Nur Yengi'yle çalıştık. Sonra Funda Arar Aşksız Kal'ı söylemek istediğimde TMC ile tanıştık.
Hı hı.
TMC ile tanışınca Teşviki Mesai hızlandı. İşte Nilgül geldi arkadan, Zeynep Gazelli geldi. Kıraç'ın ezgilerine sözler yazdım. Sonra sıra bana geldi.
Ve sonra sıra size geldi. Kendiniz de bir albüm çıkardınız. Albümün şu anki algılanışından nasıl, memnun musunuz? Ya da eskisine göre oranla illaki bir popüler olma durumunuz var, tanınma durumunuz var. Bu sizin hoşunuza gidiyor mu?
Çok farkında değilim ama tabii ki hoşuma gidiyor. Yani bir kere alkış almak, takdir görmek çok mutluluk verici bir şey. Yine işte aynı şeyi söyleyeceğim. Bazında da sevilmek var galiba.
Hı hı.
Ama bu ayıp bir şey değil. Her sanatçıda belki de fazlasıyla vardır. Ben o kadar mutluyum ki minik minik daha albüm algılanıyor. Sanıyorum da uzun vadede ses getirecek bir albüm.
Hı hı.
Ama ben çok ilgi alıyorum gelen tepkileri gördükçe. Özellikle siteden takip edebiliyorum tabii şu anda ve kendi sitemden büyük konserler henüz yapmadık.
Kendi sitenizden. Evet.
Zaten 2,5-3 aylık bir albüm daha.
Hı hı.
Çok mutluyum şimdilik, çok iyi gidiyor.
Üretim her an devam ediyordur. Yani bu albüm çıktı, 3 ay sonra tekrar başlanacak diye bir durum yoktur herhalde.
Ediyor, ediyor tabii. Yani bunun bir...
Sözler yazılıp besteler yapılıyordur bir yandan.
Tabii tabii. Yani üretmenin bir periyodu yok. İşte haftada 2 ya da şu kadar zamanda bu kadar diye. Ama bugüne kadar nasıl geldiyse şimdi de öyle gidiyor. Yani bazen çok hızlanıyor, bazen duruyorum. Bazen yolda yürürken bir şeyler oluşuyor kafamda.
Hı hı.
Bazen birikiyor onlar. Aslında hissediyorum o sürece girdiğimi ve bir gün pat diye oturup dökülüyor benden onlar.
Evet. Son olarak şunu sormak istiyorum. Tiyatro ile müzik yoğun olarak ilgilendiğiniz sanat dalları.
Hı hı.
Bunun dışında yine ileride bizi şaşırtacağınız bir sanat dalı var mı? Yön verdiğiniz.
Yok. Yok.
Müzik ve tiyatroya devam edecek bu.
Müzik ve tiyatro.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.